Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 10. sınıf çalışma defteri kimya sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakın ne diyor? Çözünen madde miktarına ve maddenin tanecik sayısına veya çözeltinin derişimine bağlı olarak değişen özellikleri koligatif özellikler denir diyor. Biz ne görmüştük arkadaşlar koligatif özelliklerden? Kaynama noktasını görmüştük ve donma noktasını görmüştük değil mi? Yani çözeltinin derişimine bağlı olarak kaynama noktasında ve donma noktasında meydana gelen değişimlerden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri koligatif özelliklerle ilişkilidir demiş. Arabalarda radyatöre konulan antifriz ilişkilidir. Bu sayede ne olur arkadaşlar? Arabadaki suyun donma sıcaklığı düşürülür ve 0 santigratta donmaması sağlanır. Kışın yollara tuz dökülmesi de bununla ilişkilidir. Gene don olayının yani yerlerdeki suyun donmaması sağlanmış olur bu şekilde. Uçak pistleri ve uçak kanatlarının alkolle yıkanması da gene nedir? Donma noktasını düşürerek uçakların olası kazalardan korunmasını sağlamaktır. Bunların üçü de ne ile ilgili? Maddenin koligatif, daha doğrusu çözeltilerin koligatif özellikleriyle ilgili diyoruz. Cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuzda bakın, karayollarında buzlanmayı önlemek, kar ve buzu eritmek için ülkemizde sodyum klorür kullanılır diyor. Biliyorsunuz ülkemizdeki birçok noktadan tuz eldesi mümkün. En çok da Tuz Gölü'nden herhalde biz tuzu elde edebiliyoruz, değil mi? Her kış karayollarına yaklaşık 100.000 ton tuz atılır. Sadece karayollarına değil, yürüdüğümüz kaldırımlara vesaire yerlere de gene tuzlama çalışmaları belediyeler tarafından ya da karayolları ekipleri tarafından yapılıyor biliyorsunuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu tuzlamanın çevreye yaptığı etkilerden değildir? Biz bunu ne diye anlatıyoruz? Evet, sağa sola tuz atmanın mutlaka doğaya, çevreye, toprağa, bitkilere, hayvanlara zararı vardır. Ancak kazaların önlenmesi için de bunu yapmak zorundayız diye anlatıyoruz. Toprağın mineral dengesini sağlar mı? İşte bu yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey tabii ki yok. Tam tersine toprağa zarar verir toprağa atıldığı zaman. Bitki örtüsü üzerinde yaprak hasarına ve bitkinin ölümüne sebep olabilir. Yüksek tuz derişimi suda yaşayan canlıların büyüme, üreme ve hayatta kalmalarını olumsuz etkiler. Bu da doğru. Tuzun yol açtığı korozyon nedeniyle köprüler ve yollar tahrip olur. Bu da doğru. Yağışlarla biriken bu tuzlu suyu içmek memelide ve kuşlarda tuz zehirlenmesine sebep olur. Bu da doğru diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuzda diyor ki bakın, karışımlarda bulunan maddelerin mıknatıs tarafından çekilme özelliklerinin farklı olmasından yararlanarak ayrılmasına mıknatıs ile ayrılma denir diyor. Mıknatıs hangi elementleri çekiyor? Bakın F, Ni, Ko dediğimiz demir, nikel, kobaltı çekiyor. Eğer karışımda bunlardan bir tanesi varsa o karışımdaki bu metali mıknatısla çekerek ayırabilirsiniz. Ancak ikisi varsa bakın A'ya bakın, hem demir tozu var hem de kobalt var. Bu karışımı arkadaşlar bu şekilde ayırma şansınız yok. Ayrılamazı soruyor zaten bize. Onun için cevabımız A seçeneği. Neden? Çünkü mıknatıs ikisini de çeker. Dolayısıyla bunları birbirinden ayıramazsınız. İkincisine bakın. Nikel tozu ve kum var. Nikel tozunu çeker, kumu çekmez. O zaman ayırabilirsiniz.
Çelik tozu talaş diyor arkadaşlar. Bakın gene gördüğünüz gibi metali çekecek. Bundan dolayı bunları ayırabilirsiniz. Alüminyum ve nikel, nikeli çeker. Bundan dolayı ayırabilirsiniz. Demir tozu ve kağıt parçacıklarından da demiri çektiği için gene bu karışımı ayırmanız mümkün. Dediğimiz gibi cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuzda karışımlar, karışımı oluşturan bileşenlerin özelliklerinin farkından yararlanarak ayrılır demiş. Buna göre aşağıdaki karışımlar bileşenlerine ayrılırken kullanılan özellik açısından gruplandırılsa hangi seçenekte verilenler bu grubun dışında kalır diyor. Kum çakıl karışımını biz nasıl ayırırız? Elekle ayırırız. O zaman burada ne vardır arkadaşlar? Tanecik boyutunun farklı olması özelliğinden yararlanılır. Un kepek karışımının gene elekle ayrılmasında bakın gene tanecik boyutu büyüklüğünün farklı olmasından yararlanılır. Kanın süzülmesinde biliyorsunuz ne kullanılıyor arkadaşlar? Sıvı geçip katının geçmesine müsaade etmeyen süzgeçler kullanılıyor. Yani gene orada ne var? Tanecik boyutunun farklı olmasından yararlanılıyor. Şeker pancarından şeker elde edilirken ise bakın burada şeker pancarının içerisindeki şeker suda çözünüyor ve böylece şekerin çözünürlük özelliğinden yararlanarak bu ayırma işlemi yapılmış oluyor diyoruz. Gene havanın toz ve polenden arındırılmasında da gene süzme işlemi yapılıyor. Süzme işleminde ne var dediğimiz gibi tanecik boyutu büyüklüğünden yararlanılma söz konusu. Cevabımız D seçeneği. Yeryüzünde içinde çeşitli katı safsızlıklar bulunan sular sıcak havanın etkisiyle buharlaşır. Katı safsızlıklar yeryüzünde kalırken buharlaşan su molekülleri soğuk hava katmanlarında yoğunlaşarak yağmur damlaları halinde yeryüzüne geri döner. Yani bakın şöyle düşünün. Burada bir su kütlesi var. Bu su kütlesinden su buharlaşıyor. Daha sonra uzak mesafelere taşınıyor. Burada soğuduğu zaman tekrar ne oluyor arkadaşlar? Yağışlar halinde yeryüzüne tekrar geri iniyor. Değil mi? Böylece ne olmuş oluyor? Önce buharlaşma, sonra yoğunlaşma olayı gerçekleşerek bu yeryüzündeki suların içerisindeki safsızlıklardan arındırılması sağlanmış oluyor. Mesela düşünün, dünyanın 4'te 3'ü tuzlu sularla kaplı, okyanuslarla, denizlerle kaplı. Ama oradaki tuzlardan arındırılmış olan saf su, yani saf denilebilecek su, temiz su buharlaşıyor. Daha sonra değil mi, karalara gelip yoğunlaşıyor ve böylece biz o sulara erişmiş, temizlenmiş şekilde ulaşmış oluyoruz. Yukarıdaki anlatımda söz edilen hangi ayırma yönteminin doğal haline örnektir diyor. Bakın flotasyon ne? Yüzdürme arkadaşlar. Bu değil. Mesela talaş ve kum karışımı suya attığınız zaman ne yapar? Talaş yüzer. Bu değil. Destilasyon. İşte bu arkadaşlar bakın. Burada destilasyonda ne var? Bir kabın içerisindeki suyu ısıtıyorsunuz. Buharlaştırıp daha sonra bir soğutucunun içerisinden geçirip başka bir kabın içerisine ne yapıyorsunuz bunu? Yoğunlaştırıyorsunuz. Burada tabii soğutucu kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla yukarıda anlatılan da aslında tam olarak budur diyebiliriz. Özütleme neydi? Bir önceki soruda vardı arkadaşlar. Şeker pancarından şekerin elde edilmesi. Yani bir çözücü yardımıyla bir maddeyi bulunduğu ortamdan çözüp ayırma işlemi. Diyaliz neydi? Çok mikro düzeyde yapılan bir süzme işlemi, tanecik boyutu farkından yararlanıyor.
Kristallendirme ise çözünmüş olan bir katının, bir sıvı içerisindeki çözünmüş olan katının tekrar kristaller halinde çöktürülerek bulunduğu ortamdan ayrılması işlemi. Cevabımız destilasyon. Yani burada anlatılan yağmurların oluşması ve yağması olayı neye benziyor? Aynı destilasyona benziyor diyoruz. Altıncı sorumuzda karışımlar karışımı oluşturan bileşenlerin özelliklerinin farkından yararlanarak ayrılır diye belirtmiş. Buna göre aşağıdaki karışımlar bileşenlerine ayrılırken kullanılan özellik açısından gruplandırılsa hangi seçenek bu grubun dışında kalır demiş. Bir önceki soruya çok benziyor aslında. Bakın burada kullanılan yöntemler nedir? Onları tek tek yazacağız. İlaç ve parfüm ham maddelerin eldesinde biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki özütleme, değil mi? Özütleme yöntemini kullanıyoruz. Peki şeker pancarından şeker üretiminde de biz gene ne kullanıyoruz? Özütleme yöntemini kullanıyoruz. Aspirinin ham maddesi olan salisilik asidin eldesinde de gene özütleme kullanıyoruz. Zeytinden, ayçiçeğinden ve kabak çekirdeğinden özür dilerim, yağ eldesinde de biz gene ne kullanıyoruz? Özütleme kullanıyoruz. Peki ham petrolün rafinerizasyonunda ne kullanıyoruz? Arkadaşlar biz burada ayrımsal damıtma kullanıyoruz. Şimdi farkını, bir kere farkını hızlıca bir anlatayım ben size. Özütleme, mesela şeker pancarından şekeri elde ediyorsun. Ne yapıyorsun? Şeker pancarını ince ince kıyıyorsun. Sıcak suya atıyorsun. Şekeri, yani pancarın içerisindeki şeker suya geçiyor. Böylece suyla oradaki şekeri çözmüş ve bulunduğu ortamdan ayırmış, almış oluyoruz. Değil mi? Bakın bu yöntemler bu şekilde. Mesela ilaç ve parfüm ham maddeleri de bu şekilde elde ediliyor. Ancak ayrımsal damıtma dediğimiz yöntemde bakın ne oluyor? Siz kaynaması muhtemel farklı sıvıları ısıtıyorsunuz. Şöyle düşünün, ısıtıyorsunuz. Kaynama noktası düşük olan arkadaşlar ne oluyor? Diğer tarafa kaynayarak geçiyor. Tabi ham petrolün rafinasyonunda bir sürü madde var. Yani ham petrolün içerisinde bir sürü sıvı var. Ve bu sıvıların her biri kendilerine ait olan kaynama sıcaklığında oradaki ayrımsal damıtma kulelerinde ayrılıyorlar. Sonuç itibariyle bunlara baktığınız zaman C seçeneğinde verilen diğerlerinden farklı bir yöntemle gerçekleşiyor diyoruz. Yedinci sorumuzda karışımlar fiziksel özelliklerindeki farklılıklarından yararlanarak bileşenlerine ayrıştırılır demiş. Evet, buna göre 3 tane karışım vermiş. Karışımlarını ayırma işleminde faydalanılan özellikler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Demir tozu ve samanı nasıl ayırırsınız arkadaşlar? Hemen bakın, demir görünce aklımıza ne geliyor? Bize mıknatıslanma geliyor. Mıknatısla ayırabilirsiniz. Başka neyle ayırabiliriz biz burada? Yoğunluk farkı. Evet, yoğunluk farkı da olur. Eğer bunları suya atarsak değil mi? Demir dibe çöker, saman yüzer. Bu da olur. Bakın yoğunluk farkını da kabul ediyoruz. Ama burada kaynama noktası ile ilgili bir durum söz konusu değil. Bakın E seçeneği gitti. Onu çizelim. Tanecik boyutu farkı da gene burada yok değil mi? Onunla ilgili bir şey vermemiş. Bu da gitti arkadaşlar. Tuz ve su. Tuz ve suyu ne yaparsınız tabii ki? Isıtırsınız. Su kaynar. Diğer tarafa geçer. Dolayısıyla burada ne var? Kaynama noktası farkından yararlanma söz konusu arkadaşlar. Bakın o zaman ne gitti? Yoğunluk farkı yok burada tuz ve suyun içerisinde. O da gitti.
Demir tozu, kalay tozu. İşte burada ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bu kesinlikle mıknatısla ayrılması gereken bir işlemdir diyoruz. Cevabımız ne oldu? D seçeneği. X katısı Y sıvısına ekleniyor ve heterojen bir karışım elde ediliyor demiş. Buna göre X, Y karışımını ayırmak için aşağıda verilen ayırma tekniklerinden hangisi kullanılmalıdır? Heterojen bir karışım ne? Bakın bir katı ve bir sıvıdan oluşan heterojen karışım nedir arkadaşlar? Süspansiyondur. Biz süspansiyonları nasıl ayırırız birbirinden? Tabii ki süzme yöntemiyle ayırırız, öyle değil mi? Süzme yönteminde oradaki sıvı o süzgeçten geçer ancak katı geçemez. Böylece bu karışım bileşenlerine ayrılmış olur diyoruz. 9. sorumuzda bir kimyasal tepkime denklemi verilmiş. Diyor ki tepkimesi sonucunda elde edilen magnezyum karbonat çökeleğini elde etmek için buharlaştırma, kristallendirme, süzme yöntemlerinden hangileri uygulanmalıdır demiş arkadaşlar. Bakın burada yapmamız gereken işlem ne? Bir çözelti oluşmuş. Çözeltinin içerisinde bakın NaCl iyonları var. Şöyle Na artı ve Cl eksi iyonları var. Dipte de arkadaşlar ne var şurada diyelim ki magnezyum karbonat katısı var. Bana diyor ki magnezyum karbonat çökeleğini elde etmek için. Şimdi burada ne yaparsınız arkadaşlar? Burada en mantıklısı bunu doğrudan doğruya süzgeç kağıdından şöyle bir huni arkadaşlar süzgeç kağıdı koyup eğer çözeltiyi bunun içerisinden geçirirseniz buradaki sodyum ve klor iyonları suda çözündüğü için onlar aşağıya geçerler. Na artı ve Cl eksi değil mi içeren bir çözelti aşağıya geçer. Süzgeç kağıdında kim kalır arkadaşlar? Magnezyum karbonat katısı kalır diyoruz. Benim fikrim bu. Burada yapmanız gereken şey doğrudan doğruya süzme işlemidir. Eğer kristallendirme yapacaksanız, kristallendirme yaptığınız zaman ne olur arkadaşlar? Kristallendirme yaptığınız zaman çözeltinin içerisindeki çözünmüş olan sodyum ve klor iyonları da kristallenir, katı hale gelir. O zaman magnezyum karbonatla sodyum klorü ayırmış olmazsınız. Bu yanlış. Buharlaştırma yaparsanız gene buradaki suyun tamamını buharlaştırırsınız. Ve su buharlaştığı zaman gene dipte ne kalır? Magnezyum karbonat ve sodyum klorür katısı kalır. Dolayısıyla bu da olmaz diyoruz. Yani cevabımız C seçeneği. Bu sorunun cevap anahtarı farklı arkadaşlar. Siz de öğretmenlerinize sorarak yorumlara yazarsanız tabii ki çok sevinirim. 10. sorumuz ayırma hunisi ile ilgili. Diyor ki ayırma hunisi ile ayırma karışımları ayırma yöntemlerinden biridir. Karışım oluşturan bileşenlerin ayırma hunisi ile ayrılabilmesi için. Ayırma hunisini hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir aletti, öyle değil mi? Şöyle altta bir musluk var. Yukarıda bir ağzı var. Buradan arkadaşlar neyi katıyoruz biz buraya? Sıvı sıvı heterojen karışımları dolduruyoruz. Evet. Yoğunlukların birbirinden farklı olması gerekiyor ki sıvılardan bir tanesi altta kalsın, bir tanesi üstte kalsın. Öyle değil mi? Mesela X alt, üstte, Y altta kalsın. Y'nin yoğunluğu daha büyük demek bu. Heterojen bir karışım aynen öyle arkadaşlar. Çünkü homojen olursa hepsi iç içe geçer. Musluğu açtığınız zaman alttakinin ayrılması sağlanmış olmaz diyoruz. Cevabımız E seçeneği.
11. sorumuzda aşağıda verilen yöntemlerden hangisi katı katı karışımların bileşenlerinin ayrılmasında kullanılmaz demiş. Erime noktası farkıyla ayırmada kullanılır arkadaşlar. İki metalden oluşan bir karışımsa ısıttığınız zaman değil mi, erime noktası daha düşük olan, özür dilerim, daha yüksek olan önce, tabii ki yanlış <laughs> söyledim, özür dilerim. Daha düşük olan önce erir ve böylece ayırırsınız. Mıknatısla ayırma gene öyle. Eğer bu karışımdaki katı katı maddelerden bir tanesi mıknatıs çekiyorsa, diğeri çekmiyorsa gene mıknatısla ayırabilirsiniz. Flotasyon da olur. Çünkü eğer siz bunları ikisinin bir sıvı içerisinde atıldığı zaman birisinin yüzmesi, birisinin çökmesini sağlayabiliyorsanız, yani öyle bir sıvı düşünün, ikisi de tepkime vermiyor, ikisini de çözmüyor ve birisinin yoğunluğundan daha büyük, birisinin yoğunluğundan daha küçük. O zaman ne olur arkadaşlar? Katılardan bir tanesi yüzerken bir tanesi çöker. Mesela işte kum, talaş gibi değil mi? İkisi de katı. Bu şekilde ayırma olabilir. Eleme yöntemi de gene öyle. Katıların tanecik boyutu farklıysa gene eleme yöntemi de kullanabilirsiniz. Peki kristallendirme arkadaşlar nedir? Kristallendirme biliyorsunuz bir çözeltinin içerisindeki çözünmüş olan tuzun soğutularak kristaller halinde çöktürülmesidir. Yalnız kristallendirmede ne olması gerekiyor? Tek bir katı olması gerekiyor. Mesela sodyum klorürün tuzlu suyu, yani sodyum klorürden oluşturulmuş bir çözelti soğutulduğu zaman sodyum klorür kristalleri oluşturur. Bu şekilde çözeltinin içerisindeki sodyum klorürü ayırmış olursunuz. Ancak sodyum klorürün yanında bir de ne var? Diyelim ki şeker var. Bakın birden fazla katı var. O zaman bunları ayırma yöntemini biz ne diyoruz? Ayrımsal kristallendirme diyoruz. Bakın ayrımsal kristallendirme dediğimiz için bu eksik bir ifadedir. Cevabımız D seçeneği. 12. sorumuzda sıvı sıvı heterojen karışımlara emülsiyon denir diyor. Az önce yukarıda bir soruda bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Ayırma hunisinden bahsetmiştik. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışım olduğu için onları ayırmakta biz ne kullanıyoruz? Yukarıda da çizmiştik arkadaşlar şöyle şeklini. Kabaca biraz çirkin oldu ama şöyle bir ayırma hunisi kullanıyoruz. Öz kütlesi büyük olan altta, küçük olan üstte oluyor. Musluğu açtığımız zaman da arkadaşlar öz kütlesi büyük olan öncelikle kabı terk edip toplama kabında toplanıyor diyoruz. Yani cevabımız A seçeneği. 13. sorumuzda diyor ki bazı ayırma yöntemlerinde karışım oluşturan bileşenler yukarıda verilen hal değişimlerinden birini geçirirler. Birinci satırdakiler sıvı gaz sıvı. Şöyle buna 1 diyelim arkadaşlar şöyle. İkinci satırdakiler de katı sıvı katı şeklinde değerlendiriliyor. Buna göre aşağıda verilen karışımlardan hangisini bileşenlerine ayırırken bu hal değişimlerinden biri gerçekleşmez demiş. Yağmur oluşurken nasıl olur arkadaşlar yağmurda? Biliyorsunuz öncelikle sıvı, yani denizlerdeki göllerdeki sıvı gaza dönüşür. Sonra tekrar sıvıya dönüşür. Dolayısıyla bu bakın birinci şekil. C'ye bakın lehimin ayrıştırılması bir katı olduğu için eritilir. Sonra tekrar katı olur arkadaşlar.
Bu da ikinci. Ham petrolün rafinerizasyonu. Burada ne oluyor? Bakın ham petrolün içerisindeki maddeler, işte mazottu, benzindi, şuydu, onlar ne oluyor? Başlangıçta sıvı kaynatılarak önce gaz haline getiriliyor. Daha sonra tekrar yoğunlaştırılarak sıvı hale getiriliyor. Bu da bir. Metallerin saflaştırılması işleminde de biliyorsunuz erime noktasına göre önce katıdan sıvıya sonra tekrar katıya geçiriliyor. Dolayısıyla cevabımız şeker pancarından şeker üretimidir diyoruz. Cevabımız B seçeneği. 14. soruda havadaki toz, duman ve polen gibi katı maddeleri havadan ayırmak için ev ve arabalarda hava filtreleri kullanılır. Bunu biliyorsunuz. Burada karışımdaki bileşenleri ayırmak için hangi özellikten faydalanılır? Bu süzme yöntemi. Süzme yönteminde biz hangi özellikten faydalanıyoruz? Tabii ki tanecik boyutu farkından yararlanıyoruz, öyle değil mi? Ve geldik son sorumuza. Bakın son sorumuz diyor ki karışımları ayırmanın endüstride önemli bir yeri vardır. Endüstride genellikle sülfür, bakır, kurşun ve çinko cevherlerin ayrılmasında, metallerin saflaştırılmasında, kurşun kalay karışımı, lehim gibi alaşımlar oluşturan bileşenlerin ayrılmasında, ham petrolün rafinerizasyonunda, zeytinden, ayçiçeğinden ve kabak çekirdeğinden yağ eldesinde ayırma yöntemleri kullanılır. Aşağıda verilen ayırma yöntemleriyle yukarıda verilen endüstride kullanılan alanları eşleştirildiğinde hangi seçenekteki yöntem açıkta kalır demiş arkadaşlar. Bakın sırayla bakalım. Genellikle sülfür, bakır, kurşun ve çinko cevherlerin ayrılmasında kullanılan yöntem nedir? Flotasyondur arkadaşlar. Bunun başına şöyle D seçeneğini yazalım. Metallerin saflaştırılmasında kurşun kalay karışımı gibi alaşımları oluşturan bileşenlerin ayrılmasında burada erime noktasından değil mi? Metal metal karışımlarının saflaştırılması biz daha önce de söylemiştik. Erime noktası farkından yararlanılıyor. Ham petrolün rafinerizasyonunda neydi? Gene bu testte bahsetmiştik arkadaşlar. Ham petrolün içerisindeki farklı sıvıların kaynatılması ve tekrar yoğunlaştırılması. Yani buradaki olay da nedir? Ayrımsal damıtmadır diyoruz. Buraya da C'yi yazdık. Zeytinden, ayçiçeğinden ve kabak çekirdeğinden yağ eldesinde de neydi? Özütleme yöntemini biz kullanıyoruz. Yani burada kullanmadığımız neymiş? Ayrımsal kristallendirmeymiş. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.